Herkese merhabalar. Fatma ile El İşi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda ipin iğnede nasıl sonuna kadar kullanılabileceğini size göstereceğim. Bu yöntemi eminim çoğu kişi bilmiyordur ve inşallah beğenirsiniz. Umarım çok işinize yarar. Özellikle iğne oyası yapanlar için. Bence çok güzel bir yöntem. Evet, hemen ben ipimi ve iğnemi almak istiyorum. Hanımlar, ben önce bu ipten başlamak istedim. Oya yapanlar için. Önce bunu da göstereceğim. Şöyle hemen ipimi geçirdim. Geçirdiğim ipin kısa yani geçirdiğim ipin ucundan şöyle iki parmağımı sıkıştırdım. İğnemi iki defa ipin ortasından geçiriyorum. Bir ve iki. Evet. İşte bu kadar basit. İki defa ipin içinden geçirdim ve ipimi çektim. Gayet sağlam ve istediğiniz kumaşla dikebilirsiniz. İstediğiniz şekilde iğne oyası yapabilirsiniz. Her türlü rahat şekilde geçebilir. Evet hanımlar. Şimdi bunu koyalım. Bu da dikiş ipimiz. Hemen alalım ucundan. Hemen ipimi iğnemden geçirdim. İpin ucunu iki parmağımla sıkıştırdım. Dikiş ipim çok ince. Bir, iki. Biraz zorlandım ama başardım. Çektim ipimi. Evet, işte bu kadar basit. İstediğiniz kumaştan geçirebilirsiniz. Hiçbir şekilde takılma yapmaz. İpim çok ince olmasına rağmen bunu da geçirdim. İnşallah bu videomdan memnun kalırsınız. Bu bilgiyi kullanırsınız. İşinize çok yarar inşallah. Evet hanımlar, bu videomun da sonuna geldim. Başka bir videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.